Evet sevgili dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Championship 2001-2002 oyununa devam ediyoruz. 2024 kadrolarıyla Fenerbahçe ile kariyerimize devam ediyoruz. Bölüm 2'deyiz. UEFA Kupası'nda Servette deplasmanına gideceğiz sevgili dostlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Bu şekilde bana destek olmuş olabilirsiniz. Olmuş olursunuz yani. Ayrıca de abone olursanız daha mutlu olurum. Saygılar, sevgiler. Şimdi Avrupa maçımızda kimleri oynatacağım? Bakalım, yorgunluklar var. İrfan Can Kahveci'nin kondisyonu biraz düşmüş. Hasta Ferdi Kadıoğlu. Oosterwolde stoperde oynatıyorum abi. Ryan Kent oynasın mı? Yok, oynamasın. Kadro biraz niye böyle olmuş anlamadım. Düzeltiyorum. O Dušan Tadić bayağı yorgun arkadaşlar. Tadic'i dinlendiriyorum. Szymański oynasın. Szymański right left, tamam. Cengiz oynuyor. Orta saha kurgu bu şekilde arkadaşlar. Ferdi Kadıoğlu sağ bek. Ben normalde şu andaki kayıtta sağda gözüküyorum normal. Diğerleri gördüğünüz gibi. Kaleci İrfan Can Eğribayat'a şans verelim diyorum ben. Bakalım Servette ve ekibine karşı nasıl oynayacağız? İftar sonrası video atacağım. Umarım izlersiniz arkadaşlar. Oosterwolde sakatlandı. Nazar değdi. Samet oyunu alıyorum. Ve gol geldi. Gol geldi. Dakika 14. Güzel. Deplasmanda attığımız her gol önemli. Çünkü oyun eski olduğu için deplasman gol kuralı var arkadaşlar. Deplasmanda attığımız her gol bizim için çok değerli. UEFA Kupası'nı alırız demiyorum. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğimizi düşünüyorum. Edin Dzeko attı. Gerçekten eski UEFA Kupası güzeldi arkadaşlar. Yani elemeli. Hiç uğraştırmıyor. Yok grup maçları bilmem ne falan yok yani. 3-0 çok rahat. Çok güzel. Cengiz'den. Takım şu an güzel oynuyor.
Edin Dzeko 4-0 öndeyiz. Arkadaşlar sizden ricam alabileceğim Türk futbolculardan bana bir liste yapmanız, hani şunu alabilirsin diye. Çünkü bu şekilde oynarken bazen, bazen aklıma gelmeyebiliyor. Galatasaray'dan Kerem Demirbay'a teklif yapsam gelir mi acaba? <laughs> Çünkü orta sahaya bir 10 numaralı oynuyor ama. Bize direkt orta saha lazım. O Eyüp Aydın var. Gelir mi acaba? Gerçi rakip olduğumuz için satmayabilir Galatasaray, bilmiyorum. Emre Akbaba da güzel gözüküyor gerçekten. Ama pahalı gözüküyor. Yusuf Sarı'nın gücü de güzel. Yusuf Sarı ama pahalı. Abi para yok ki. Nasıl alacağım ben bu adamları bilmiyorum. Para yok yani. Az bütçemiz var sevgili dostlar. Eyüp Aydın vermiş. Salih Özcan gelse keşke. İftar sonrası arkadaşlar çay olmazsa olmaz. İyi gidiyor. Lincoln'e 650 bin euro vermişler. Adamın değeri 2 milyon abi. Sen bayağı bir şey çıktılar. Ölücü çıktılar. Trabzon lidermiş. Şimdi kadroyu sıfırlayalım abi. Ferdi Kadıoğlu yeni kontrat istiyormuş. Offer new kontrat diyelim. Verelim abi kontratını. Serdar Aziz, Samet oynasın. Daha oynasın. Bartu'ya bu maçta görev vereceğim. Tam orta saha topçumuz yok arkadaşlar. Tam böyle defansif orta sahamız yok yani. Fred'i dinlendiriyorum bu karşılaşmadan. Mert Hakan oynasın. Forvetlere bakalım. 10 numarada Szymański oynasın abi. Yok, Szymański yorgun. Zayt orta saha gözüküyor. Emre Mor'u da oynatabilirim de forvet yapmışlar Emre Mor oyunda, anlamadım gitti. Semih Görer. Bunu da yeni aldık.
Anlamadım. Niye böyle oldu? Livakovic'i niye kaleye koymuşuz ya? Çeko formda ama Çeko yoruldu. Umut Nayir oynasın bu karşılaşmada. Joshua King değil. Şöyle olsun. <clears throat> Şimdi Samuel right'ta oynuyor. Sol beke kadromuz bu şekilde. İrfan Can Kahveci'yi nereye koyduk ya? Buradaki kadro niye böyle gösteriyor onu anlamadım. Umut Nayir forvet normalde. Herhalde sıkıntı var onunla alakalı. Neyse. Önemli değil. Gol geldi Emre Mor. Güzel. Kadromuzun alternatifi bol arkadaşlar. Sadece yabancı oyuncumuz çok. Bu yüzden sıkıntı yaşıyorum. Umut Nayir pişman etmedi beni. Güzel. Kendi evimizde öndeyiz. Umut Nayir gol şov yapıyor. 4-0 öndeyiz. Mert Hakan attı. Bakalım form durumlarına, gayet iyi oynuyoruz şu an. Aynı kadro devam abi. Oo, lige bakar mısınız arkadaşlar? Herkes üst sıraları kovalıyor. Evet, kırmızı kart yedik. Hemen Bartu oyuna. Bartu'yu ortaya alıyorum. Defansım yok herhalde, evet. Semih Görer var. Onu alacağım.
Cidden arkadaşlar bu oyun tamamen stresinizi alıyor. Günlük hayatında stres mi var abi? Gir bu oyuna, kafanı dinlendir. Karmaşa yok. Hiçbir şey yok. İngilizce bilmiyor musun? Yine oynarsın abi. Her türlü oynarsın. Galatasaray Başakşehir'le berabere kalmış. Emirhan İlkan. Gelir mi bilmiyorum, teklif yaptık. Doğan Çelik diyor. Keşke gelse. Kao bir maç ceza almış. Berkay Salih Özcan teklifimizi reddetmiş. Dortmund vermez dedik de ama. Merih Demiral de gelmiyor. Teklif yapmıştık. Kasımpaşa ile oynayacağız. Kaleye Livakovic'i koyalım. Ferdi Osayi. Yeni Yunus Emre çifti oynatalım abi. Serdar Aziz oynasın. Yine Barto, Fred. Bakalım kim vardı? Mert Hakan Yandaş oynasın. İsmail de iyi oynamıştı. İsmail yorgun yani. Cengiz oynasın. Kahveci oynasın. Çek oynasın. İsmail. Zayt. Emre Mor. Tadiç'ini oynatmadık abi, bir dakika. İrfan yerine Tadiç ilk 11 oynasın. İrfan yedek. Kadro aşırı şişkin. Osayi Ferdi. Şöyle yapalım. Tamam, böyle güzel abi. Zayt. Zayt 6 numara. Zayt'ı da gönderemedik. Teklif yok abi. Gol yedik.
Ben bir de gıcık bir teknik direktörüm arkadaşlar. Böyle hani gıcık teknik direktörler olur ya. Yok taktik değiştirmez. <laughs> Devam abi. Gol yese de aynı taktikten devam. Deplasman. Kasımpaşa ters geliyor zaten ya. 0 oldu. Kötü oynuyoruz. Hemen bir taktik değişikliğine gidelim diyorum. Böyle bir şey yapacağız. İyi oynamıyoruz arkadaşlar. Gitti abi, ilk mağlubiyetimizi aldık ligde. Şaka gibi ya. Yönetim mutsuzmuş. Ne yapalım abi? Sen bana transfer bütçesi verdin de ben mi yaptım transferleri? Kayseri ile oynayacağız. Taktik değiştirelim arkadaşlar, evet. Jorge Jesus <laughs> taktiğiyle oynuyorum abi. Üçlü. Üçlü savunma abi. Bakalım ne yapacağız. Deplasmandayız. Bu takım üçlü oynamaz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Jesus taktiğine devam. Livakovic'in ne işi var abi forvette ya? Anlamadım. O aşırı saçma geliyor bana. Normalde bura böyle olmaması lazım. Oyunla alakalı bir sıkıntı mı anlamadım. Numaralara göre mi sıralıyor bilmiyorum ki. Kaleciyi niye oraya koyuyor? Bunun bir ayarı vardı ama onu unuttum.
Pozisyona göre koyuyor ya. Allah. Nasıl ayarlıyorduk ya? Ayarı vardı sevgili dostlar onunla. Tamam oldu şu an. Şimdi Livakovic kötü oynadı son maçta ama bilmiyorum. İrfan'ı oynatalım abi. Ferdi Yorgun, Semih Görer'i oynatın. Yok, Mert Müldür oynasın. Serdar Aziz, Samet, Osayi oynasın. Bir stoper daha koyabiliyormuşuz. Oosterwolde'yi oynatalım. Mert Müldür ileri çıksın. Orta sahaya Fred'i koyalım abi. Mert Hakan oynasın. Crespo da iyiymiş ama çok yabancı oluyor. Lincoln'e de görev vermek istiyorum aslında. Yer yok. Evet. Bir forvet oynayacağım bu karşılaşmada. Denemekten zarar gelmez sevgili dostlar. Emre Mor'u 10 numarada oynatıyorum abi. Aa, 7 yabancı oluyor diyor. Kimi koyacağım ki? Öyle. Tadic'i 10 numaraya mı koysun? Gerçi 7 yabancı olacak, olmuyor ya. Taktik böyle abi. 3-5-2. Jorge Jesus taktiğiyle oynayacağız. Deplasmanda Kayseri deplasmanındayız. Üst üste deplasman oynuyoruz. Niye? Sorgulanmalı. Abi çok basit gol yiyoruz ya. Böyle bir şey yok. Bir de o ilk golü yiyince takım çöküyor sanki. Abi ben anlamıyorum ya. 5 şutumuz var, gol yok. Emre Mor yerine İrfan Can'ı alsak. Cengiz'i mi alalım? Cengiz oynasın abi. Kötü oynamıyoruz aslında da. Yani yeneceksin abi.
Gol be! Umut Nayir çıktı sahneye. Hemen oyuncu değişikliği yapmamız lazım. Forvet yok. Orta sahaya İsmail hamlesi geliyor abi. Ferdi Kadıoğlu da Mert Müldür'ün yerine oyuna girsin. Böyle değiştirelim. Haydi son dakikalar. At be! Yok arkadaş, atamadık. Olmadı sevgili dostlar. <laughs> Maalesef olmadı. Taktiği bir şeyler yapmamız lazım ya. Olsun arkadaşlar, toparlayacağız. Servet'le maçındayız yine. Biraz yedek ağırlıklı kadroyla çıkmayı düşünüyorum. Yedek ağırlıklı dediğim, buradan bakalım başka taktiklere. Çok defansif oluyor. 4-3-3 oynayalım abi. <clears throat> Fred yine mecburen oynayacak. Orta sahada adam yok. 4-3 çıkıyoruz bu karşılaşmaya. Ve gol geldi Nair. Gerçekten Umut Nayir çok formda. 2-0 yaptık Fred'le.
Aynı şekilde devam ediyoruz. Gol yedik. Hayır. <clears throat> 3-1. Baskılı oynuyoruz. İki şutumuz var arkadaşlar. <clears throat> Szymański attı. Offside verdi hakem. Hakemi kınıyorum. UEFA Kupası'nda bir üst tura çıkıyoruz arkadaşlar. Toplam 7 birlik skorla bir başarı hikayesi yazıyorum buraya. Güzel oldu. Ve üst turdaki takımımıza bakacağız. Lille geldi. Abi bu kadar şanssızlık olamaz ya. Yani adamlar Fransa Ligi üçüncüsü. Ne diyeyim abi? Bu kadar olmaz yani. Evet arkadaşlar, Konyaspor'la oynayacağız. Geçen maç abi çok yoruldular gerçekten futbolcular. Anlamadığım şekilde bir yorgunluk var. Çöktü yani kondisyonlar resmen. Kim oynatacağımı şaşırdım artık. Yine bu taktikle çıkacağım. 4-3-3'le mi çıksak yine aynı. Ferdi oynasın. Samuel yorgun. Oosterwolde yorgun. Abi herkes yorgun. Kim oynatayım ben? Böyle yapalım Ferdi. Aynen. Ryan Kent Cengiz oynasın şöyle. Evet, bu şekilde güzel. Haydi artık ligde galibiyet almamız şart. Evet, rakip 10 kişi kaldı. Gol atamıyoruz.
Gol atamıyoruz sevgili dostlar. Niye atamıyoruz bilmiyorum. Gol be! Ferdi Kadıoğlu. Sonunda attık golü. 7 şutumuz var. Ama pek de iyi oynadığını söyleyemem. Bir taktik değişikliği arkadaşlar. <clears throat> Gol geldi. Şeyko 2-0. 3-0 oldu. Fred. Güzel abi. Ryan Kent 4-0. Trabzonspor lider şu anda ligde arkadaşlar. 18 puanla, 16 puanla ikinci sıradayız. 5-1 oldu bu arada. Oyuncu değiştirmiyorum. Penaltı dedi hakem. Kaleci kurtardı. Aa. Gol geldi ama Fred attı. Güzel. Fred abi. Brezilya'nın asi çocuğu. Gerçekten çok profesyonel bir futbolcu. Yani Manchester United'da oynamasaydı bence buraya getirmek imkansızdı. Manchester United'ın yönetimi çok tuhaf bir yönetim zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yani yaptıkları transferlerden anlayacağınız üzere. Güzel bir galibiyet oldu sevgili dostlar. Çoğu oyuncu milli takımda. Arkadaşlar şimdi kaç maç yaptık? Birkaç maç yaptık. Şimdi bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Birazdan yüklemeye alacağım siz de izlerseniz. Umarım videoyu beğenirsiniz sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde videoların devamını getireceğim. Umarım. Yani sizlerin desteğiyle. Takım şu anda inişli çıkışlı gidiyor. Biraz daha zamanı var takımın oturmaya bence. Daha iyi olacağız. Yolun sonu şampiyonluk olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kanala abone olarak yeni videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın diyorum dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.